Sabancı Holding sorulmuş.
Sahol'le devam edelim. Tabii ki bankalarla birlikte holdinglerimizde işte bu piyasanın toparlanması, işte faiz indirimi, yabancının tekrardan buraya ilgi duyması hikayesinden pozitif etkilenecek taraf. Buna ekstra bir de katalizör olarak Sabancı'da bir arayış süreci var açıkçası. Şimdi Sabancı'nın şöyle bir niyeti var.
Hı hı.
Portföyünde banka ve enerji grubu çok yüksek ağırlık taşıyor. İşte %40 kadar banka var, işte 20-25 kadar enerji tarafı var. Çok fazla regülatif sektör ağırlığı var.
Hı hı.
Sabancı bir şekilde bu ağırlığı dağıtmaya çalışıyor. Diğer sektörlerine büyütmeye çalışaraktan, işte belki yurt dışında alımlar yaparak, stratejik ortaklıklar kuraraktan burada bir çözümleme yapmaya çalışıyor. Biraz o anlamda katalizör önümüzdeki süreçte oluşma şansı var. Zaten işte Çimsa ile orada İrlanda'daki fabrikayı satın alma hikayesi gelmişti. Birleşme durumu vardı. Buna benzer Kordsa ve Çimsa'da yeni gelişmeler olma olasılığı var. Şirketin belli ki bu konuda bir niyeti var. Bu ekstrası işin. Ana hikaye dediğim gibi piyasada faiz indirimlerinin başlaması, enflasyon düşebilmesi konusunda başarıya ulaşılması durumunda hem yabancının hem yerlinin biraz daha burayı satın alacağı düşünülürse bankalar ve holdingler yine yılın başında olduğu gibi en çok önde giden taraf olmasını bekliyoruz. Bir de üstüne böyle pozitif haber akışları, kap haberleri vesaire gelebilirse Sabancı'da da bir potansiyel barındırdığını söyleyebilirim.
Hı hı.
Özellikle baktığımızda burada PDDD anlamında da Sabancı 0.72 seviyesinde. Tabii zarar gözüküyor bilançoda. Az önce söylediğim gibi içindeki Akbanka enflasyon muhasebesi uygulandığı için aslında orada parasal kayıp kalemi çok yüksek oluyor. Ama bu sene gördük ki bankalar ve holdingler özellikle yabancı buraya ilgi duyduğunda o karlılık tabii ki kısa vadede etkili oluyor ama Türkiye piyasasını almak istedikleri zaman da büyük grupları satın alıyorlar.
Hı hı.
Bu biraz göz ardı edilebiliyor orta vadede.
Hı hı.
O